Parası olan harika nerede olabilir?
Tabii ki kuaförde.
Hazırlamayacağım karşında, merak etme. Bir şey konuşmuyoruz.
Doğru konuşsana lan.
Sana ne lan benim kız arkadaşımla nasıl konuştuğumdan?
Tamam.
Ama ben varken bir kızla böyle konuşamazsın. Bitti.
İşte biz de Doruk'la dedik ki beden dersinden önce birazcık hareketler yapalım, böyle ısınma hareketleri falan. O yüzden burada hiç bence boş boş zaman geçirmeye gerek yok. Hadi gidelim biz ısınalım.
Pek bir keyfim yok. Düşlerim gibi olmadı mı?
Düş yakamdan artık, düş. O yüzden mi yıllardır kocamın peşindesin? Hayatım hayatım duruyorsun.
'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah.
So take your clothes off, show me how you show up. It's your undress rehearsal. You the main attraction. Lights, camera, action.
Ooh, la la la, la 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 la. Ooh, la la la, la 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 la.
Yeah, say
ooh, la la la, la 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 la.
Ben nakit ödeyeceğim.
Ya olmaz öyle, ben size yardım edeyim. Kabalık ettim ben, onları da alayım sizden, siz yoruldunuz hem.
Ne yapıyorsun?
Çıkartmazsan çıkartma ya.
Bak vallahi hiçbir şeye karışmayacağım.
Tapulu malım falan mı? Tapulu malım değil ama sevgilim. Ne yapıyorsun be kız, zaten yere düşmüş, ne kafasına top atıyorsun?
Ne bağırıyorsun? Bilerek attığını gördüm. Yanlışlıkla oldu diyor. Niye yalan söylesin Süsen? Hadi Dora ya, bilerek attı gördüm diyor. Sana niye yalan söylesin? Yeter be!
İnanılmaz dedi çakal bize sisken Avrupa'da. Sonra fele latte, sonra sonra seni madde. Ah, yine masing, sıkıldım her yere para vergi.
Al. Parayı veriyorum, al.
O kadar incesin ki. Çok sağ ol.
Rica ederim abiciğim.
Abinin şimdi...
All this so yummy.
Senin bu adamlarla ne işin var Ömer?
Oğuzhan haklıymış valla. Ben en çok parayı seviyorum.
Some money, dropping all my money. Drop some money.
Bol bol sesler. Altay gitsin.
With all the stars we shine
Bilirsin ama ben de bir kızım ve onun neyin ne amaçla yaptığını gayet...
Aşkını bırak ya.
Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum ah. Mazimizi hemen mi unuttun ya?
Manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz, ters olaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz.
Hadi ya.
Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz, senin omuzların benim Dayanmaz.
Çok üzüldüm.
'Cause I know this, 'cause I know this.
Bir güzel düşer. Sen de benim yanıma düştün.
Siz voleybol oynamasını biliyor musunuz?
Maç bir başlasın da ben sana göstereceğim diyorum.
Before I down tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no.